Arkadaşlar, Dubai'deyiz. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeyiz. Ve Doganaytv farkıyla şu anda Burç Halife'deyiz. Burç Halife'nin 125. katındayız. Burç Halife'nin 125. katından Dubai'yi nasıl seyrediyorsunuz? Tabii ki kameraman arkadaşım Ali Şişman'ın katkılarıyla. Tabii ki Doganaytv farkıyla. Doganaytv farkıyla size farklılığı yaşatmaya devam ediyoruz. Evet, şu anda Burç Halife'den Dubai'yi 125 kat üstten bakıyoruz arkadaşlar.
So links liegen die ersten Hochhäuser sehen.
Nur eine Insel gebaut worden ist, aber das scheint ja jetzt schon wieder mehr geworden zu sein. Also.
Ja, das ist so gut gemacht.
Bizim otel nereye biliyor musun? En son otel bak. İşaretçi var. Bak bak üçlü. Sonra ben seni çekeyim.
Evet arkadaşlar, şu anda size Dubai'den sesleniyoruz. Görüntülerimiz Dubai'den, Dubai Burç Halife'den. Burç Halife'nin 125. katından Dubai'yi gösteriyoruz size. Bakın, şu karşıda gördüğünüz binalar 60 katlı. Fakat bunun yanında çok küçük görünüyor.